Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca Jr oynuyoruz. Bu canavara yemek yedireceğiz. Bu canavarı çok seviyorum. Soğan yedirelim ona.
Çocuklar tavşan davulcu açılmış.
Soğanı önce keselim, ağlasın.
Tavşan davulcu açılmış.
Nisa'ya ben gelmiyorum. Ben bir tane canavara yemek yediriyorum. Nisa gel sen de yedir. Hop nom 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 nom.
Ben de.
Hadi Nisa kardeşim de yedirecek arkadaşlar. Hadi yedir yedir. Nom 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 nom. Yedi. Arkadaşlar çok açmış.
Havuç.
Ha, dur. Mandalina keseceğim. Mandalina suyu yapacağım ama önce bunu bir keselim sapını. Nisa bekle.
Onu da ben içtireceğim.
Sapını keseceğim. Hop sapını.
Onu ben içtirebilir miyim?
Sapını kestik, tamamdır bunu.
Onu ben içtirebilir miyim?
Ha, bekle. Bunu kesmeyecektik. Bunu suda pişirecektik. Hop. Kaynatıyoruz. Nisa sen çekil, ben bir tane mandalina kaynatması yapıyorum.
Sen de mi oynuyorsun öyle?
Evet. Arkadaşlar kuzenim de yanımda, kardeşim de yanımda. Değil mi?
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Evet. Cevap.
Abicim orada orada.
Şu anda patatesi kızartacağım adamı.
Patates kızartıyor. Ben de çok garip bir yemek buldum. Tabii ki de portakal kızartması. En sevdiğim.
Portakal.
Şimdi bu portakalı ne yapalım? Pişmiş yağ atalım. Kızartılmış yağ. Patateslerin piştiği yerde. Patatesler burada pişiriliyor.
Evet.
Böyle pişti. Tamamdır. Şöyle bunu şimdi ne yapsak fırına atalım.
Fırın.
Kata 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 kutu.
Pişti. Pişti, pişti, pişti.
Tamamdır. Bunu şimdi ortadan ikiye bölelim.
Onu ben yedirebilirim.
Üstünde şöyle acı biber.
Birazcık da tuz. Birazcık da limon. Limon çok güzel olur mandalinayı. Bir de şöyle siyah şey. Bir de şöyle acı sos, acı sos. Birazcık da şu şey domates. Ve de ketçap, birazcık da mayonez. Tadı mis gibidir şu anda. Bunu yerim ben. Önce bunu ye. Çıtır çıtır ses geliyor. Bunun tadı nasılmış bak bakalım. O zaman parmak ye.
Soğan.
Parmak yiyecek. Bunları ye.
Brokoli.
Şimdi
Brokoli. O ne?
bunları brokoliyi
Ben öyle patates yapmışım görsen var ya.
parmağı keselim şu. Kutuğa patates.
Bana
Brokoli.
brokoli, brokoli, brokoli.
Brokoliyi kesiyoruz arkadaşlar.
Sen de mi oynuyorsun?
Şimdi bunu keselim. Çek.
Ömer sevmez, dikkat et.
Ömer'e yedireceğim arkadaşlar. Şimdi bu yaptıklarımı. Ben bunları pişirmeden çiğ çiğ yedireceğim.
Oha, bu canavar harbi ya. Canavar kesinlikle şunu yemek yedim. Güzel.
Bakayım tadı. Canavar çok sevdi. Sadece girdi. Bu arada söyleyeyim.
Gel buraya.
Havuç.
Canavarın ne sevmedi.
Havuç, havuç.
Oğlum bunun
Havuç. Çilek.
na onu yapacağım.
Kırmızı, kırmızı. Karpuz. Karpuz.
Bunu ye. Noodle. Noodle.
Çok güzel oldu lan canavar.
Noodle suda pişer.
Benim yemedim ya.
Karpuz.
Tamam ise karpuz alacağız da. Bekle. Şu pişiyor, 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 pişiyor.
Benim hala ölen var diyorum arkadaşlar.
Pişmiş noodle. Yedirelim. Yani şimdi sen nane yemedin mi?
Artık geçiriyorum.
Tamam. Ben de soğan yapıyorum. Soğan şey.
Oh be, mis gibi et oldu ha. Ete bak.
Ben de soğan içeceği yapıyorum. Ömer, ben de soğan içeceği yapıyorum. Soğan çok güzel. O yüzden soğan yapıyorum. Abi 4 tane soğan var. 3 taneymiş.
Tamam bak bunu yemeyin de ne bileyim.
Canavar acıkmış mı?
Soğan suyu tamamdır.
Mis gibi duruyor.
Şuna bir şey.
Canavar ne oluyor ya? Alıyorum ben.
Ne tükürüyorsun yere?
<laughs>
Neyse videodan sonra sen de oynayacaksın. Bumbe.
Ondan sonra ben de yapayım.
Tamam, şey lazım. Onu
Ben de yapabilir miyim onu?
Nisa sen çekil önce, ben oraya geçeyim.
Ben de onu yapabilir miyim?
Yapacaksın. Önce video bitsin öyle. Video bitsin öyle.
Ben de canavara yemek yedireceğim.
Onu yağlandırır. Bu arada şarjım tam 20.
Ben de onlara yemek. Ben de ona yemek.
Arkadaşlar güzel bir tabak yapacağım ona. Noodle. Noodle tabağı. Ona noodle yapacağım. Tavuk butu, et. Ona et yedireceğim. Istakoz. Böyle şey balık.
Hayır, ben de ona yemek yedireceğim.
Noodle. Mısır kötü olur. Tamamdır bunları. Şimdi noodle'ı kaynatalım böyle. Noodle kaynatılır çünkü suda.
Ben de ona yemek yedirmek istiyorum.
Noodle kaynadı. Balığı da pişirmeye gidelim. Balık tavada pişer diye. Balık ne? Balık. Balığımızın gözü de pişsin. Lan bir dakika, balığımızın kafasını kesecektik biz. Kesmedik. Tamamdır burası.
Kafam nerede? Kafam nerede?
Kafasını kestik arkadaşlar. Senin kafasını ye bir önce. Tamamdır. Abi bir dakika, şu yanlarındaki şeyleri kesmedik. De neyse oraları da yer herhalde. Oralarındakini de yer herhalde.
Pişir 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 bunu pişir pişir. Pişti tam, bu balık pişti. Bunu sosis sosis sosis. Sosis nerede pişer? Bu da tavada pişir. Sosis. Sosis tavada.
Ayaz ay, buzdolabındaki her şeyi karıştırdım.
Aa, bir de şuradan bir şey çıktı.
Buzdolabından su da koydum. Buzdolaptaki her şeyi karıştırdım. Her şeyi.
Bakalım ne. Tamam.
İyi tükürdü.
Tamam.
İyi, tükürdü.
Aa diyor.
İlk defa canavar bir şey sevmedi ha. Dolaptaki bütün her şeyi koydum.
Her şeyi seviyordu değil mi?
Hı hı.
Aa, mis gibi et pişirdim ben.
Herkese
Istakoz. Bir saat dur ıstakozu. Istakoz. Istakozu yedir ya. Istakoz nana yedi. Kafasını kesecektim. Sevmedi. Keselim. Istakoz tamamdır. Kuyruğunu da keselim. Tamam, bu öyle tam iyidir. Şimdi bunu pişirelim. Pişirelim. Kızartalım. Hem de bir sefer fırında. Tavuk pişirelim. Bu da suda pişiyordu. Tavuğun suyunu da içiyorduk biz. Hatta çiğ gibi gözüküyordu ama yine de yiyorduk. Biraz suda pişir pişir. Tamamdır. Sırada bu brokoli. Bunu da pişirelim. Hem de burada. Ya da başka bir yerde pişirelim.
Mantar.
Mantarı şurada kızartalım. Kızar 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 kızar.
O mantar mı?
Çıtır çıtır mantar. Tamamdır.
Mantar.
Şimdi mantar. Tadına bak bakayım. Çok sıcakmış.
Sevdim sevmedim mi?
Sevdi. Sıra et. Et ye bakayım.
Sevdim sevmedim mi?
Istakoz. Sevmedi. Al eti.
Bakayım nasılmış. Sevdi. Bu ne ki ya? Bu nasıl bir meyve?
Sosis. Karpuz, karpuz.
Mısır. Mısır da var ha dolap.
Karpuz, karpuz. Mısır olur.
Karpuzların şeylerini keseceğim. Neyse şuradan keseceğim.
Öyle mi?
Uy, tam da güzel yerinden kestim.
Ömer sen de oyna. Ömer ben de oynamak istiyorum. Ben de onu oynamak istiyorum. Aa, bu sebzeleri kızartıyorum değil mi?
Bunu da keselim. Karpuz. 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 Evet.
Ayaz ben de oynamak istiyorum.
Tamam.
Ben de oynayacağım.
Oy kesme.
Ben de oynayacağım. Anne. Anne ayaklarını baba izin vermiyor.
Hoppala bala bala bala. Hoppala ay şuna şuna. Ay bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldik arkadaşlar. Şimdi şöyle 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 şöyle. Aa karpuz. Bir dakika ben bunlardan birini şöyle kaynatayım. Arkadaşlar su yapacak. Kaynatacağım dedim, kaynatmayacaktım ben. Şöyle su yapacaktım ya. Tamamdır. Karpuz. Soğuk soğuk hem dolaptan yeni çıktı. Yam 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 yam. Yeah. Ara. Şimdi mısır yedirelim. Şöyle mısır keseceğim. Mısır keselim, mısır kes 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 kes. 1 milyon.
Tamamdır. Şimdi bu mısırları keseceğiz. Kesmeyelim ya da bunu kesmeyeceğiz. Böyle blender. Mısır. Şimdi buradan ne çıkarsak? Evet. Ben de, oyun çok gerçekçi ya. Ben de yiyesim geliyor ve şunu oğlum şeftalinin şeyini delmişler, parmaklamışlar. Neyse bunu pişirelim de.
Abi abicim ben de oynamak
Pişirmeden önce ama video bitmedi. Şöyle şeyini keselim.
ama
Şöyle.
bir gece.
Ha, çekirdeğiymiş. Ben ona şeyini sanıyordum ya. Parmaklamış. Kocaman karpuz doğdu. Neyse arkadaşlar.
O zaman galiba.
Video bu kadardı. Bay bay.